Minecraft'ın yepyeni bir bölümünden hepinize merhabalar kardeşlerim. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım çok çok iyisinizdir. Dışarıda çocuklar bir oyun oynuyor ki sanırsın böyle kavgayla karışık top oynamaca, ardından saklambaç, üstüne bir de kovalambaç. Öyle bir şey. Yani ne oluyor ben de belli, belli değil. Ben de konuşamadım. Ne oynadıkları belli değil diyecektim. Onu da söyleyemedim. Neden? Çünkü salmıyorlar beni videodayken. Bu serzenişlerim şaka bu arada. İstedikleri gibi oynasınlar canım. Komşu matkap çalıştığı zaman birazcık gerçekten doğrudan videoya müdahale olduğu için o birazcık sinir ediyor olabilir. Ama hile lan bu. Jacob C Z E var ya, critical var onda. Bir şey söyleyeyim mi size? Birazdan göreceksiniz. Bu, bu dediğimi unutmayın ha. Tamam bak. O dediğimi unutmayın. O adamda critical critical olayları var. Dikkat, bak dikkat edin. Nerede o? Götürdü mü o malzemeyi? Ha burada burada. Heh, işte bu. İşte bu. Birazdan şey olur ya. Birazdan şey olur. Böyle gün yüzüne çıkar yani. Kardeş o neydi be? Tamam camla kapatın, eyvallah eyvallah. Güzel güzel. Endstone artı cam. Ben hemen bir mide gideyim. Ondan sonra hemen takır takır oynayayım. Bu C Z E... O C Z E'de bir şey var bu arada. O C Z'de mutlaka bir şey var. Ne oluyor her girişimizde alarm ötüyor. Biz Diamond'lara gittik mi o kadar? Harbi mi? Gitmişiz. Aa mükemmel. Her girişimizde alarm. Süper süper. Base'e her girişlerinde bir alarm çalıyor. Harika. Bir dakika, o C Z E herifte critical hilesi mi var? Ben mi yanlış görüyorum? Bilmiyorum ki kardeşim. Daha tam da emin olamadım. Sadece benimki şimdilik bir tahmin. Yani ona da vurduk. Dur bakayım hayırlısı. Oo bizimkiler bizimkiler açıyor be trap'i. Helal olsun ya. Helal olsun lan takım size. Abi bir saniye bir şey söyleyeceğim. Gözünüzü seveyim, bu niye herkes bize geliyor? Mavisi sarısı falan ıvırı zıvırı. Lan ne oluyor? Her seferinde trap açılıyor. Sonsuz trap hilesi mi yaptınız? Ne yaptınız? Ben anlamadım, bilmiyorum. Belki yeni bir mod mu? Ne bu? Yok, yeni mod falan da değil. Ben gidiyorum, ben gidiyorum abi. Ben gidiyorum, ben gidiyorum. Hop. Beyin. Beyin. Ben niye kovalıyorum? Beyin. Beyin.
Dur bakayım. Şuradan bir geçip deneyelim. Gel la gel. Eh, vuramadım. Ya abi ya. Gerçekten enteresan bir maç oluyor şu anda. Neler yaşanıyor? Ben toplam maç sırasınca bir defa ölürdüm veya hiç ölmezdim. Ne oluyor ya? Gerçekten enteresan bir durum var şu anda. Anlamadım da adamlar sağlam mı, iyi mi, kötü mü onu da bilemedik. Tamamdır, ben o zaman obsidiyene fokuslanacağım abi. Obsidiyene fokuslanacağım veya obsidiyeni falan direkt boş verip e, iksirleri alıp gideceğim abi. Öyle bir şey de yapabilirim. Koruma keskinlik falan bir şeyler bassanız mı ya? Bunu al. Bir emerald. O ne ya? Dur bir dakika. Ya bizimkiler trap'i sürekli açıyor, helal be. Bizimkiler trap'i hep açsın böyle. Biz rahat rahat oynayalım abi. Dur ben bir tane daha alayım. Kapağı olan bir dakika, ne oluyor lan? üç canı var. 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 Aldık, çok güzel. Bunu da aldın. Bir tane zıplamayla görünmezlik alacağım. Mavilere gideceğim bu arada. O neydi öyle lan? Critical vuruyormuş gibiydi. Değişik bir hareketleri vardı. O C Z E'nin. Jacob. Jacob C Z E. Ben geldim ben, sakin olun. Sakin sakin. Şimdi kardeşler. Ne olmuş burası? sekiz olmuş. At bunu da. Hmm, Invisibility Jump'ı aldım. Bizimkiler de onu yer diye düşünüyorum. Sen ne yapıyorsun? Sana da şöyle bir güle güle diyelim. Yanıyor mu bizimkiler? Yansın. Tamamdır. Süt alalım bir tane. Görmesinler bizi en azından. Arkadaşlar öyle bir planım var. Şimdi bir saniyenizi rica ediyorum. Buradan gitsek daha mı mantıklı olur acaba ki? Bilmiyorum ki. Hadi deneyelim arkadaşlar. Şu mavileri bir Operation kralını yapalım da görsünler dünyanın kaç bucak olduğunu. Benim ben, benim ben. Benim ben, benim, benim, benim. Sakin ol. Bizimki ben iksir içince bir heyecanlandı. Böyle bir stres oldu. Şimdi geç, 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 geç. Burayı kır. Kır. Kes. Kes. Geç. Harika. Harika. İşte bu kadar. İşte bu Jacob. Jacob'u eledik. Jacob'u eledik. Bunların diğer arkadaşları da vuruş kaçırmıyor. Oha baksana, ikimizi de aldı orada deri setiyle beraber. İşte bu kadar abi. Çok güzel. Şimdi sen gel, sen gel. Hadi gidelim. Çok iyi bir şekilde hackerlıyoruz. Hackerlıyoruz. Hackerlıyoruz.
Çok iyi. Şurayı bir şey yapalım. Kırdırtmayalım. Abi bir saniye. Biz o mavileri kırdık ama elememiz de lazım. Hmm. Dur bir saniye o zaman arkadaşlar. Ben bir görünmezlik koruma falan filan işte zıplama zıplama. Ya bir şeyler alacağım kısacası da. Şu an ben ne yapacağımı kendim de bilmiyorum gerçekten. Böyle acayip bir oyun oluyor. Alarm trap falan açıyorsunuz. Protection ve şey bassanız mı acaba ya? E, iki dedik. Orada da iki tane çıkmış mıdır acaba? üç oldu, tamamdır. O zaman ben bir bed daha kırmaya gidiyorum. Sarı geliyor. Yellow is coming kardeş. Yellow is coming. Yellow is coming. Çık oğlum hemen oraya. Helal size takım be. Takım be takım. Sarıyı da kırmaya gidiyorum o zaman arkadaşlar. Gene bir süt alacağım. Yine bir süt alacağım. Ee, zıplama zıplama şuradan sütü de alayım. Tamamdır. Aldım gidiyorum abi. Keskinliği falan da basmışlar bizimkiler. Harika. Harika. Dikkat edin. Blue'ya Blue'ya dikkat edin abi. Ee, iksirlerimi falan düşürmek istemiyorum. Ne oldu? O yola falan mı pustu? Ne yaptı? Kendi kendine mi düştü? Ne oldu? Yok. Tamam, mid'e gitti. Mid'de bir şeyler yapmaya çalışıyor. Ee, şunu iç. Bunu iç. Ve bunu iç. Ondan sonra biz bir gidelim abi. Şu sarıya gidelim. Hiç yormayalım kendimizi. Hoppala. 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 Yippa. Yippa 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 yippa. Hadi. Hadi. Hayır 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 hayır. Hayır be tüh. Kıracaktım ne güzel. Red kırıldı. Mükemmel. İşte bu be. Abi nasıl bir oyun oluyor ya? Bu nasıl bir oyun? Hemen hızlı hızlı çıkmam lazım. Çok öldüm ben bu oyunda. Hiç kendimi beğenmedim ya. Hiç performansımı beğenmedim. Vallahi diyorum bak. Bir gram beğenmedim bu oyunda kendimi. Bu ne abi, ben bir defa falan anca öldürdüm. Ne oldu bana böyle sürekli ölüp ölüp duruyorum. Diyorum noob gibi. Sen bir gel. Sen bir gel, sen bir gel. Sen bir gelsene. Malzemen var mı malzemen? Malzemen var mı? on iki gold. on iki gold düştü adamdan. Setimi alıyorum hemen o zaman arkadaşlar. Bizimkiler sürekli diamondlara git gel yapıyorlar. Çok memnunum. Çok memnunum. Bizim takım tuzakçı be. Helal. Bizim takım sürekli tuzak falan açıyor ya. O çok memnun oluyorum yani. Evet. <laughs> Görünmezlik al. Bunu al. Şuradan bakalım. Süt alalım. Sonra bir daha gidelim arkadaşlar. Haydi hızlı hızlı aksiyon. Hızlı hızlı aksiyon. Ne oluyor ya? Ben çok öldüm abi. Gerçekten çok memnun, memnuniyetsizim şu anda. Gıcığım kendime. Gıcık gıcık. Maviler bu arada düzgün oynuyor. Güzel oynuyor. Ee, sütümüzü içsek. Ondan sonra gelsek şuradan iksirimizi içsek mi? İksirimizi içsek mi? İksirimizi de içtik. Bize gidiyorlar onlar. Bize gidiyorlar. Ee, Yellow is bize giding. <laughs> Yellow is bize gidin kardeş. Bed destroyed. Hmm. Hadi lan, hadi lan, hadi lan. İşte bu, güle güle. İşte bu. Aldım. Hop. Sakin. Yes. Sakin. Uh, yemek. Yemek ye. Yes. Yedik yemeğimizi. Onu da aldık. Hah. Ne oluyor ya? İşte bu yellow da kırıldı. Blue'dan da bir kişi kaldı. Bizim takım ne? Üç kişi. Base'ler harika. Bizim takım üç kişi base'ler. Abi gidelim hemen base'imize bir dönelim. Wow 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 wow. Aksiyona bak. Lan ne oluyor? Bunlar ne? dört oldu, tamamdır. Bir saniye. O zaman hemen geliyorum. Lan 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 lan. Uy, ErşenŞEN Airlines. ErşenŞEN Airlines. Of. ErşenŞEN Hava Yolları'na hepiniz hoş geldiniz. Ne yaptım ben öyle? Hoba, bir dakika dur. Yellow Team eliminated. Şunu şöyle bir yapalım. Bunları da ateş toplarına bir alalım. Şöyle de bir yaptık mı? Böyle de yaptık mı? Tamamdır. Ne oldu şimdi, o herifin bölgesi nerede? O herifin bölgesini bir görmeliyiz. Sarıyı kırdı kesine göre sarıda da işte tam böyle merkezi bir spot atmalıyız adama. Bizimkiler mi lan onlar? Bizimkiler, oha çocuklar kavga mı ediyor, oyun mu oynuyor belli değil. Dur bir dakika, koruma ikimizi bir basalım. Keyfimize bir bakalım. Bizim fırını mırını falan da güncellemişler bunlar galiba. Ne yapmışlar? Yok, güncellememişler. Burası iyi, burası güzel. Tamamdır, harika. Ne olur ne olmaz base'imizde bir heal pool'u falan da güç, güçlendirelim. Şöyle de bir yaptık mı? Tamamdır. Bir tane bundan aldık mı? Okey. Yes. Hazırım ben abi. üç tane iksirle birlikte herifin oraya gideceğim. Koruma iki de yaptım. Keskinlik demir kılıcımız da var. Falan filan. Her şeyimizi aldık abi. üç tane ateş topuyla falan da şimdi gideceğim adama. Patırkütü dalacağım abi. Gel yanıma gel gel. Gel yanıma gel gel. Gel yanıma gel gel. Gel gel yanıma gel gel. on iki kill. Bir de bed. Hadi bakalım. Hadi bakalım, kaldığımız yerden ikinci partta devam ve yine hızlı hızlı oynayacağız. Bu sefer ilk partta öldüğümüz kadar ölmemeye çalışacağız. Abi o neydi ya öyle? Ben o kadar ölmeye alışık değilim abi. Benim en fazla Bed Wars'ta bir kere ölmem lazım. Egg Wars'ta hiç ölmemem lazım. O ne ya?
Ben gideceğim. Ben gideceğim mi de? Ama takımdan çok memnundum. Bak samimi söylüyorum. Uzun bir süre sonra takımdan bu kadar memnun olduğum bir oyun hatırlamıyorum. Gerçekten adamlar sürekli diamondlara gidiyor. Sürekli tuzak açık. Sürekli tuzak açık olduğu için de her gelenden haberimiz oluyor. Ona rağmen kırıldık ama ben sarıların gidişini görüp de şey yapmıştım böyle, aman giderlerse gitsinler ya tarzında bir bakış açım olmuştu. Bizimki alabilecek mi ya? Bizimki alabilecek mi abi herifi? Yok, bizimki alamadı. Tamamdır abi, sıkıntı değil. Sıkıntı değil, sıkıntı değil. Ee, birisi geliyor arkadaşlar. Birisi geliyor. Ona bir coming. O bir gelin. Siz bir onu bir karşılayın. Onu bir karşılayın arkadaşlar. Şimdi böyle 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 invisibility falan da alalım. Sarıdan bize geliyor. Şş, gel la gel. Aynen aynen. Ha? Aynen kanka. Sen bir gaza geldin. Sen bir gaza geldin değil mi? Sen bir gaza geldin. Hadi bakalım. Senin bir gazını alalım. Senin bir gazını alalım ya. Orayı birleştirsene. Birleştirsene orayı. Ne bakıyorsun suratıma? Hah. Çok güzel. Gel la buraya. Gel. Gel buraya gel. Gel buraya gel. Gel buraya gel. Hah. İşte bu kadar. Ya. Sarı bize geliyor bu arada. Ona bir dikkat edin. Sarı bize geliyor. Ona bir dikkat edin arkadaşlar. Bir düzgün oynayın lütfen. Sevgili takım arkadaşlarım. Sarı mı is coming? Yellow mu is coming? Ben bir saniye ona bir gidin. Şu yeşil reise ben bir gidin. Onu bir kesin. Ondan sonra hareketlenin. Gel hele gel gel. Gel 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 gel. Allah aşkına gel ya. Lütfen gel ya. Gel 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 gel. Lütfen gel lütfen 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 lütfen. İşte bu kadar. Hadi eyvallah. İşte bu ya. Bu ne abi? Sizi mi çekeceğiz biz? Sağ bizde, solu bizde, her taraf bizde. İşte bu kadar. Haydi bakalım, sekiz oldu. Şimdi bir dakika. Taş kılıçla gideceğim bu sefer. Bir dahaki dönüşümde eğer base'ime dönebilirsem Emerald'larla birlikte şey yapacağım abi. Ee, görünmezlik iksiri falan filan alacağım. Alacağım, alacağım, alacağım. Bir keskinlik falan basın. Birazcık yürüyüşleri falan bizimkilerin bir garip böyle ya. Aman kırılırsak kırılırız canım. Bana ne ki tarzında yürüyorlar. Planımızı programımızı çizmeliyiz ve ona göre oynamalıyız abi. Şuradan hemen ben bir iki tane daha alayım. Oraya bir yuva mı yaptın sen? Ne yaptın ya? Haydi. Tamamdır. Full giderim ben de onlara. Kaç saniye var? Bir dakika. Bunu ben alacağım. Ha, bana salsana burayı. Bana sal, çok güzel, teşekkür ederim. Sarıya gideceğim ben kanka. Sütle falan sarıya gideceğim bu arada. Direkt sarıya. Uçuyoruz buradan hemen kendi base'imize. Hop hop.
Tamamdır. Gelen giden de yok arkamdan. Çok güzel. Planlar tıkır tıkır işliyordur bakayım. Hadi hayırlısı. Hop. Sakin ol. Şimdi süt ile gideceğim ben bu arada. Süt alacağım. Bu bizim upgrade shop. Full setup. Ondan sonra süt. Tamam. Ee, birazcık da blok. Sarı kırılmış. Ben de o zaman gidiyorum. Şeyi kırıyorum. Ne o, hangi base o? Tamamdır. Sarı. Sarıyı kırmaya gidiyorduk da. Full setup iksirimiz falan var şimdi. En azından oyuncuları indirmeye gideriz. Ee, gördüm, iki kişiyi gördüm. Onları şimdi ben hız iksirim, zıplamam mıplamamla falan filan direkt gideyim alayım diyorum. Ne diyorsunuz? Direkt onları gideyim alayım. Çekil kardeş. Önüne sağına soluna blok koyma. Bed destroyed mu? Biz destroyed mi olduk? Tamam, problem değil. Kardeş sakin be. Kardeş sakin be. Gerçekten biz sakin olsaydın da hep beraber alsaydık ya adamı. Ha? Sakin olsaydın hep beraber alsaydık ya adamı. Değil mi? Yani bir sakin olsaydın keşke de. Şöyle rahat rahat bir oynasaydık. dört ve bir mi kaldık adamla şimdi? Çok güzel. dört ve bir kaldıysak şöyle yapalım. Gelme kardeş bir saniye. Şöyle bir yaptık. Böyle de bir yaptık. Böyle de bir yaptık. dört tane ondan aldık. Falan böyle bir. Bir tane daha gapple. Biraz da böyle. Şimdi kardeşim o herifin nerede olduğu belli değil. O yüzden vura vura gideceğim. Tamam. Vura vura gidiyorum abi. Takır takır. Takır takır vura vura. İşte bu victory. Victory. Devam. Kaldığımız yerden üçüncü partla devam. Ve şimdi uçacağım, kaçacağım, bütün takımlara gideceğim. Kardeşim şöyle bir şey var. Ben bugün obsidian mobsidian yapmadım. Sebebini biliyorsunuz. Çünkü obsidian yapsam da kırılıyoruz. Ben de artık baydım, yapmıyorum. Bu kadar basit. Hadi gidiyorum. Şimdi Green L diyor. Love diyor. Ezik diyor. Bir şeyler diyor. Ne, niye öyle diyorsun? Size gelirim ha. Vallahi size gelirim. Dur bir saniye. Niye ezikliyorsun lan adamları? Niye ezikliyorsun adamları? Şş, bir dakika. Kim o ezikli? Sarı mı? Sarı mı ezikliyor? Tamam. Tamam lan. Tamam oğlum. Bekle. Who defending diyor bizim takımdan da. Vallahi bilmiyorum, yapın biriniz kafanıza göre, kellenize göre yapın işte. Hey teacher. Another brick in the wall. Pink Floyd dinlemezsen olmaz. Şimdi sarılar ezik mezik diyordu. <laughs> Şimdi böyle yapalım. Bunu alalım. Böyle yapalım ve gidelim. Şimdi kardeşim nereye gidiyoruz? O yeşillere bak oğlum, her tarafı uçtu lan adamlar. Ben yeşillere gideceğim bu arada. Yeşillere nasıl rahat gidilebilir? Yeşillere nasıl rahat gidilebilir? Adamlar mide gelmemiş. Tenezzül bile etmemişler. Hmm.
Şöyle bir gitsem mi? Oh, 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 oh. Ne oluyor? Herkes kırılıyor abi. Kaç. Kaçıyormuş gibi yapacağım, tamam mı bak. Şu an kaçıyormuş gibi yapacağım. Sonra geri geleceğim. Zor olacak. Ah. Tüh ya. Tüh. Neyse. Çok rahat girebilecektim de yapamadım ya. Abi herifler uyanık. iki üç şunu da şuraya al. Hu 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 hu. Şöyle bir yapalım. Endstone menstone kapatın diyor bizimki de. Doğru söylüyor. Kapatın. <laughs> Doğru söylüyor. Kapatın abi. Siz yapın. Ben şunlara bir operation'a gideceğim. Hadi kardeş. Şu yeşilleri bir alalım be. Dur, onlara öyle girilmez ki ya. Onlara nasıl girilir biliyor musun? Onlara nasıl gireceksin? Onlara şöyle bir dalacaksın abi. Bir dalacaksın onlara. Heh. Oh, tutunamadı da. Oh, mükemmel. Şöyle de yaptık. Çok güzel. Zıplamalı mıplamalı gireceğim ben onlara şimdi. İşte bu greenler de kırıldı. O zaman görünmezliğimizi, zıplamamızı alıyoruz. Direkt adamlara uçuyoruz abi. Şunu alıyorsun. Hmm, invisibility jump alıyorsun. Ateş topu birazcık da bundan alıyorsun, gidiyorsun abi. Harika. Şimdi böyle de yaptın. Tamamdır. Hmm, gelenler var, bir dakika. Cheating meeting diyor, geliyor valla. Cheating meeting diyor, geliyor ve düşürüyor bizimki de. Çok güzel. Bizimki armor'u da güçlendirdi. Sharpness'ı da güçlendirdi. Harikasın sen. Sen mükemmel bir detaysın. Bu arada yeşiller bayağı bir agresif. İki tane bed falan kırmışlardı. Ben onlara şu yüzden bir içeyim. Şuna bir içeyim. Şöyle bir içiyorum bunu. Bize gitmeye çalışan bir yeşil var mıdır? Vardır muhtemelen. Ben bir zıplamamı zıplamamı aldım. Geliyorum şimdi. Hobidik gubidik geliyorum. Hobidik gubidik geliyorum bak. Hobidik gubidik.
İşte bu kadar. İşte bu kadar. Aldık onu da. Harika. İşte bu kadar. Geliyorum kardeş, ne düşünüyorsun? Geliyorum kardeş, ne düşünüyorsun? He? Ne düşünüyorsun? Dokunabilecek mi? Huh. Huh, huh, huh. Harikaydı be. Harikaydı. Bu part bayağı sağlam oynadı bizim takım. Memnun kaldım. Hmm, ha, burada burada. Burada burada. Kovala oğlum herifi. Kovala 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 kovala. Kovala oğlum. Çekilsene oğlum içimden. Çekilsene. İçimden çekilsene. Şunu bir vurayım da. Ağzı dile bir vurayım la şuna. Bed destroyed. Tamamdır, onu da aldık. Kim kırdı bizi? Onu da aldık. Çok güzel. Şimdi dört ve üç kaldık mı biz şeylerle? Mavilerle. Çok iyi. Oha, mavilere bak, kovalıyor bizimkileri. Bizimkiler dalıyor. Ben de dalayım. Bizimkiler dalıyor, ben de dalacağım. Hatta içeridekine beraber dalacağız. Gel kardeş gel. Niye gidiyorsun? Niye gidiyorsun? Gelsene gelsene gelsene. Bizimki gelsene. Heh. Helal sana. İşte dört kill de buradan aldık. Çok güzel. Aksiyonun dibindeyiz arkadaşlar. Aksiyonun en heyecanlı yerindeyiz. üç ve bir kaldık. Victoria'sını her an görebiliriz. Uf be. Ne oyun oldu lan? Çok fazla ranklı vardı bu arada. Bayağı ranklı vardı. Şöyle yaptık. Bir tane daha rakibimiz kaldı. Onu bulmamız lazım. Burası yeşil. Orası onun yuvası mı lan? Bir dakika. Bir dakika, o orası onun yuvası mı? Yuva mı kurmuş o oraya bilmiyorum. Yok, ateş topunu kendi base'inden atıyor. Main base'inden atıyor. Gördüm şimdi. Bizimki alır gibi gözüküyor. Tepesinde çünkü aldı. Kazandık. üç part mükemmel Bed Wars'lar. Hadi bakalım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakmayı unutmayın. Ranklarla kapıştık. Bayağı sağlam oyunlar oynadık. üç part da güzeldi. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.